Bayram işte böyle Arapçası Eid demektir. Sevinç günü, neşe günü. Ama biz gerçek sevinmeyi ve neşeyi üç asır evvel kaybettik. Üç asırdan beri onu elde etme çabalamaları o yol, o yolda makuliyet yakalanamadığından dolayı, belki daha doğru tabirle muhasibi ifadesiyle Kur'an'ın makuliyet yakalanamadığından dolayı onu istirdat edemedik. Şeytan mı çalmıştı, yeryüzünde şeytanın aveneleri mi çalmıştı? Çalmışlardı onu. Onu istirdat etmek lazımdı. O mevzuda gösterilecek her gayret kutsaldı. Şu Suriye'deki Süleyman Şah Türbesi mevzuunda ciddi badirelere girilmediği takdirde gösterilen gayret ne kadar kutsalsa, Kayı boyu Anadolu'ya gelirken, geçerken orada bir Süleyman Şah varmış. Ertuğrul Gazi'den geçmiş, Osman Gazi'den geçmiş, Orhan Gazi. Onun yadını ebedileştirmek için çocuklarından birinin adını Süleyman Şah koymuş. O da Bolayır'da tekfurlarla savaşırken şehit olmuş, ruhunun ufkuna yürümüş. Evet, bir Süleyman Şah Türbesi mevzuunda sivil inisiyatif, askeriye o meseleyi nasıl bir onur mevzu yapıyoruz? Aman dokundurmayalım, aman başkasının vesayetine girmesine meydan vermeyelim. Doğrudan doğruya Allah'ın emaneti olan, üzerimizde bizler de bir emanetçi olarak taşıdığımız o değerleri, hakiki kalbi ve ruhi hayat seviyesinde iman meselesini, öze mal olmuş hayatın, benliğimizin bir derinliği haline gelmiş İslam hakikatini, bütün derinliğiyle ihsan hakikatini, enginliğiyle ihlas hakikatini, enginliğiyle yakin hakikatini, enginliğiyle aşkı iştiyak hakikatini, Allah'a kavuşma mülahazasını, bunları kaybettik, kayıp mı ettik, dikkatsizliğimize kurban mı ettik, çaldılar mı? Bizim gerçek bayramımız o değerleri yeniden istirdat ettiğimiz zaman olacak. Ömrü vefa edenler o günü görürlerse benden de bir selam söylesin.
Çocukluğumdan beri hep onun hülyasıyla yaşadım. O olmayacaksa beni ve bu huzur sizler bağışlasınlar. Eşek gibi yaşamış olarak kendime baktım. O değerler mecmuası, silsilesi, efendim abidesi de derseniz deyin, kıymeti harbiyesini ifade etme adına kelimeler yetmez. İstirdat edileceği ana kadar bizler o değerlerin yetimiyiz, öksüzüyüz. Elde ettiğimiz zaman bayram yapacağız. Mevla bizi affede bayramı bayram olur. Cürmü hatalar gide bayramı bayram olur. Bu ferdi bir şey ve bana göre o büyük zatın küçük sözü. İslam yeniden doğa bayramı bayram olur. Işık karanlığı boğa bayramı bayram olur. Etrafa İslam adına nurlar yağ bayramı bayram olur. Bizim gerçek bayramımız odur. Şimdilik bayram kopyalamalarıyla teselli oluyoruz. Fakat inanıyoruz ki bu kopyalamalar bir yönüyle hakiki bayramın en inandırıcı referansıdır. Bunları yaşaya yaşaya, tekrar ede ede, senede bir kere, iki kere, bir ömür boyu altmış senede yüz yirmi kere tekrar ede ede Cenab-ı Hak diyecek ki bunlar bir türlü bayramdan doymuyorlar. Hakiki bayramı vereyim de bari bunları ikna edeyim der bir gün.